Sağ ol Allah razı olsun. Vallahi akşam 2'den beri biz ayaktayız. Evet. Sabah 6-7 gibi başladı zaten çoğal masu. Evet. Sadece seyrettik başka yapacak bir şey yok yani. Neleriniz efendim? Neleriniz? Ya bizim bir sürü çardaklarımız vardı işte. Hepsini aldı götürdü aşağı indirdi. Burası peki şu an bulunduğu bir tehlike alıyor musunuz? Burada yok şu anda inşallah işte Burada bunda. Buradan böyle çarptan su evet. gidiyor. Normalde bu dere az mı akıyordu? Ya bu dere bu kadar biz böyle 20 senedir, 21 senedir buradayız. Böyle bir şey görmedik yani. Yani hiç kadar Ya var. daha hiç şey ya daha önce de oluyordu böyle ufak tefek seller ama bu böyle Yok yapmadım. yok öyle bir şey hiç görmedik ya şimdiye kadar. Mesela, ne yürüdünüz abi burada siz? Malala balık var bizde. Ha. Restoran çalıyor. Yani yemek pişiriyor.